Rabbi. Çanakkale'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da, Kıbrıs'ta.
Vali Seddar Yavuz, askeri ve siyasi erkanla Kurban Bayramı arifesinde polis ve asker şehitliğine gitti. Şehitlikteki programa Vali Seddar Yavuz, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Donanma Komutanı Tuğamiral Bülent Turan, İl Emniyet Müdürü Faruk Karaduman, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Yavuz Kapancı, AK Parti Milletvekili Radiye Sezer Katırcıoğlu, İzmit Kaymakamı Yusuf Ziya Çelikkaya, İl Müftüsü Sinan Cihan, AK Parti İl Başkan Yardımcısı Alper Doğan, şehit ve gazi yakınlarıyla gaziler katıldı. Kur'an tilavetiyle başlayan şehitlik ziyareti programında Vali Seddar Yavuz ve beraberindekiler asker ve polis şehitliklerini ziyaret ederek kabirleri önünde dua okudu. Şehitliklere karanfil bırakan ilimiz protokolü akabinde şehit ve gazi yakınlarıyla sohbet ederek sabırlar diledi. Vali Seddar Yavuz açıklama yaparak bayram tatili için yola çıkan vatandaşları uyardı.